Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, güzellikler getirdiniz. Bugün sizlerle beş günde beş kilo verdiren kabak detoksunu yapacağız. Kabak diyeti de diyebiliriz arkadaşlar buna. Gerçekten şöyle hızlıca bir fazlalıklarını atıp, ödemini, vücuttaki toksinleri atıp kilo vermeye adapte olmak isteyen kıymetli arkadaşlarım için çok özel bir diyet arkadaşlar. Daha önce e, bu kabak diyetini yine kanalımda yapmıştık. Fakat ufak tefek farklılıklar var. Bu farklılıklar tüketimi daha da kolaylaştıracak, bizi daha da motive edecek ufak tefek unsurlar. Bu sebeple dediğim gibi fazla kilolarından şikayetçi olan, göbek, basen, bel bölgesinde yağlanma problemleri olan, bunlardan kolaylıkla kurtulmak isteyen arkadaşlarım için çok güzel bir diyet arkadaşlar. beş günde beş kilo verdiren kabak diyeti. Şimdi bu tür videolara bazı arkadaşlar işte beş günde beş kilo mu verilir vesairedir şeklinde yorumlar oluyor. Arkadaşlarım verilir ama kilo verimi kişinin mevcut kilosuyla da alakalıdır. Mesela sizin e, sadece Ramazan'da aldığınız iki kilo fazlalığınız vardır. E, siz kabak diyetiyle beş günde beş kilo veremezsiniz. Siz o fazlalığınızı kısa süre önce almış olduğunuz o kiloyu verirsiniz. Ama mesela yüz kilo ve üzeri bir arkadaşımız bu kabak detoksuyla on kilolara kadar da verebilir. Bunlar kişinin vücudundaki ödem miktarına göre, mevcut kilosuna göre değişen unsurlardır. Evet, şimdi hemen zaten malzemelerimizi görüyorsunuz. Kabaklarım küçük olduğu için iki adet kullanacağım arkadaşlar. Fakat orta boy bir adet kabak da yeterli olacaktır bizler için. Şimdi sarımsak, soğan, dereotu, yoğurt ve pul biber sonraki aşamada servis aşamasında kullanacağımız malzemeler. İsterseniz yavaş yavaş yapımına geçelim. Evet arkadaşlarım, kabağımızın yapımında e, yapışmayan bir tava ya da tencere kullanırsak bizim için çok daha güzel olur. Çünkü uzun süreler boyunca kısık ateş, ateşte pişireceğiz. E, kavurma işlemi çok fazla yapmayacağız. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğiz. İsteyenler soğan kullanmayabilir ama soğan gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. Aynı zamanda antioksidan özelliğe sahip, yani vücudumuzdan toksin attıran, zehir attıran özelliğe sahip olduğu için ben bu diyetimize mutlaka soğan da eklemeniz taraftarıyım. Soğanlarımızı küp küp doğruyorum. İsterseniz e, uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Piyazlık olarak da doğrayabilirsiniz.
İnce ince. Bu tamamen size kalmış kıymetli arkadaşlarım. Şöyle tüm tabana e, soğanımızı yayalım. Üzerine isteyen arkadaşlarım kabağımızı rendeleyebilirler. Fakat ben küçük küçük küp küp doğramak istedim. Çünkü bu diyeti yaparken çiğneme hissini de yaşamanızı istiyorum arkadaşlar. Rendelemede o çok olmuyor maalesef. Çünkü piştikten sonra iyice yumuşuyor, eriyor. Ee, bu şekilde daha güzel, bu şekilde tavsiye ediyorum. Kabaklarımı küp küp doğrayacağım. Ee, sakız kabak deniliyor bunlara. Tam da mevsimi arkadaşlar. Benim kabaklarım şöyle çok e, kibar, küçük küçük olduğu için ben şöyle iki tane kullandım. Zaten bunu da e, eşimle beraber yedik arkadaşlar. Oldukça güzel, büyük porsiyon bir kabak oluşuyor. E, bunu dediğim gibi beş gün boyunca sabah, öğle ve akşam kullanacağız. Bunun dışında ara öğünlerimizde çay, kahve ve yeşil çay, bitki çayları içebiliriz. Sabah kahvaltımıza iki yumurta ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle e, sabahtan akşama kadar ve yatıncaya kadar isterseniz sıralamak istiyorum. Sabah bununla e, başlamadan önce iki yumurta ve bol yeşillikle güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Sonrasında bu yemeğimizi hazırlayıp yiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir miktar acıkma olduğunda, e, karnımız acıkmaya başladığında tarçınlı kahve içebiliriz. Yeşil çay içebiliriz. Diğer bitki çaylarımızdan kullanabiliriz. Sonrasında öğlen tekrardan bu kabak yemeğimizi yapıyoruz ve öğlen de yemeğimizi tüketiyoruz. Öğleden sonra tekrar açlık ve tatlı ihtiyacı gibi bir takım his, hisler bizde oluşmaya başladığında tekrardan tarçınlı kahve içebiliriz, çay içebiliriz, siyah çay, açık siyah çay içebiliriz. Kesinlikle şeker kullanmıyoruz. Yeşil çay içebiliriz, diğer bitki çaylarından da kullanabiliriz. Bu şekilde akşama kadar idare edeceğiz. Akşam tekrar kabağımızı pişiriyoruz ve tekrar yiyoruz. Yatmadan önce yeşil çay ve bir kase yoğurt yiyip günümüzü sonlandırıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Evet, kabaklarımızı küp küp doğrayıp dereotumuzu da üzerine attıktan sonra kapağımızı kapatıp en küçük ocağımızın en kısık ayarında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kabaklarımız yumuşayıncaya kadar güzelce pişiriyoruz. Ocağımızın altını çok açmayalım. Kendi buharıyla, kendi suyuyla pişmesini sağlayalım arkadaşlar. Bu yemeğimize bir yemek kaşığı dolu dolu da zeytinyağı atmayı unutmayalım kıymetli arkadaşlarım. Bakın gayet güzel şekilde pişti, yumuşadı, muhteşem bir kokusu var, harika bir aroması var. Çiğ olarak tüketilenden çok çok daha güzel arkadaşlarım bu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi e, gelelim yemeğimizin servis aşamasına. Yemeğimizi şöyle bir tabağın içerisine alacağız. Ben sarımsaklı yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü sarımsak da antioksidan özelliğine sahip ve kan dolaşımını artırıyor. Hücrelere besin gitmesini hızlandırıyor. Dolayısıyla metabolizmayı hızlandırıyor. İşte bu sebeplerden dolayı iki diş sarımsak kullanacağım. Sarımsaklarımı havanımda dövüp yoğurduma karıştıracağım birazdan ve kabağımın üzerine ilave edeceğim arkadaşlar. Kabak diyetiyle beş günde beş kilo vermeniz oldukça mümkün. Fakat lütfen harfiyen dikkat edelim. Ara öğünlerde e, yeşil çay, çay, tarçınlı kahve kullanabiliyoruz. Ekmek kesinlikle bu diyet süresi boyunca kullanmıyoruz. Şeker kullanmıyoruz ve diyetimizde, yani yemeğimizde tuz da kullanmıyoruz. Çok önemli bir husus. Çünkü biz bu diyetle vücudumuzdaki toksinleri atmak istiyoruz. Ödem, şişkinlik ve kabızlıktan kurtulmak istiyoruz. Bu sebeple lütfen yemeğimize tuz atmayalım. Bakın pul biber de atarak e, metabolizmamızı doğru ve sağlıklı şekilde hızlandırabilir. Yağ yakım sürecine de katkı sağlayabiliriz kıymetli arkadaşlarım. Bana sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. E, açıkça sorabilirsiniz. Vaktim oldukça cevaplamaya çalışıyorum. Hepinizin fayda görmesi için bu videoları yapıyorum. İnşallah sizler de bununla şifaya kavuşursunuz. Allah'ın izniyle fayda görmeniz dileklerimle kıymetli arkadaşlarım. Tüm sorularınızı dediğim gibi yorumlar kısmında bekliyorum. Video ile ilgili fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.